Evet hocam, bugün günlerden
Perşembe.
Perşembe on dokuz Haziran.
Evet.
Arımız e, Ankara Beypazarı'ndan alınan İrfan Nacak arısı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla arı bu zamana kadar arıyla uğraştığımızı zannediyormuşuz. Arımız var diyormuşuz. Sadece vızıltısı varmış. Bunların hem vızıltısı var, hem balı var. İnsan bu arıya bakmaktan haz duyuyor yani. Açık söylemek gerekirse. Çünkü emeğin karşılığını aldığını düşünüyorsun. Arı doğadaki olan o bütün güzellikleri sana getirmek için var gücüyle çalışıyor. E sen de işte bundan mutlu olunca arıya bakmak, arıyla uğraşmak gerçekten güzel bir çalışma oluyor. Güzel bir heyecan oluyor. İnsan ürettiğinin karşılığını almak gerçekten çok güzel bir şey.
Hocam şimdi e,
Mesela
arıda, arıda herhangi bir saldırma.
yok yok yok. Ya aklına arı beni sokacak, arı beni ısıracak, arı efendim öyle bir sıkıntı yok. Arı kendi işinde ya. Ben benim öyle şeyler, öyle taraklarda bezim yok diyor. Ben işimi yaparım diyor.
Doğru. Şimdi hocam biz Kırşehir'den de arı aldık.
Evet.
Ee, İrfan Nacak abimden de arı aldık. Şu arı daha halen boş. Şu arımız daha yedi çıtada. Bu beş çıtada. Bu da sekiz çıtada. Şu da İrfan abimden aldığım arı. Dördüncü katı, dördüncü kata gideceğiz Allah izin verirse haftaya. Yani aradaki fark bu arkadaşlar. Kimi diyor fondom şekeri yediriyor. Kimi diyor şunu yediriyor, bunu yediriyor. Biz ispatlı, kayıtlı, aynı ortam, aynı şekilde gözüktüğü gibi bu İrfan Nacak arısı, bu da daha beş çıtada Kırşehir'de. Bu on taneden on tane arımızdan sade bir tanesi iyi, bir tanesi de idare eder. Ama bu iki tane İrfan Nacak aldık. İkisi de süper maşallah.
Hepsine bedel.
Yani bu yaptığı hizmetten dolayı İrfan Nacak amcama teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık.
Kazancı bereketli olsun.
Emeğine sağlık.
Aldığını.
Aldığı parayı helal hoş olsun.
Evet. İnan. otuz iki yıllık arıcıyım. otuz iki yıllık arıcıyım. Bu zamana kadar arıyla uğraştığımı zannediyorum. Gerçekten arı bambaşka bir varlık. Allah nazardan esirgesin. Mükemmel bir çalışması var. Mükemmel bir Üretmesi var. Bambaşka bir şey. Bak kendisine şurada az bir şey açık bırakmıştım. Ben burayı kapatırım. Sen yorma kendini diyor.
Hmm. Hani bir de hocam fark ettiysen hep aşağıya yumurta atıyor.
Evet.
Yani üst katlarda hiç yumurta diye bir şey yok.
Yavru problemi de yaşamıyor. Yani polen şeyde yani e, nedir nasıl desem arı yavru atmak için yer aramıyor.
Doğru.
Bal yapmak için yer aramıyor. Ben anlamadım. Ya gerçekten emeğimiz boşa gitmiyor. Aha buyur maşallah maşallah maşallah.
Arkadaşlar yirmi tane yirmisini de doldurmuş. Sırlamaya geçmiş. üç seksen üç çıtada çalışıyor.
Oğuz gelecek sene buna farklı bir çıta yapacağım. Böyle kare, kare türlü petekler koyduracağım.
Hmm.
Böyle var satılıyor.
Kaset.
Ya böyle hazır satılıyor. Böyle paket paket çıkarıyorsun. Yani çıkardığında bir kahvaltılık, bir paketlik kesmeden doğramadan çıkarıyorsun. Şuna bak maşallah ya.
Çıkart hocam bir tane. Şöyle.
Şunu karakovanı çıkarayım dur.
Ee, yapmış mı yapmamış mı bakalım.
Karakovanı çıkar. Vallahi bizimki şov değil. Biz sadece gördüğümüzden yani ne bileyim arımızın gayretinden, bu gayretin sonucunda biz de emeğimizi inşallah alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü arı hiçbir şekilde yediğini inkar etmiyor. Bulunduğu yerin, ortamın hal ve şartına bakmadan ben işim yaparım diyor ya. Buyur. İşte buyur. Karakovanımız hiç tamamıyla arı kendi yaptığı. O şurayı bir açar mısın? Şu bal ziyan olmasın da yiyeyim bari ya. Nasıl arı bize sokmuyor. İşte. Maskesiz çalışabilirsin ya.
Hocam hemen hemen yüzde sekseni de sırlamış öbür çıtalarında.
Evet. O şu dolmuş bak.
Hmm.
Bak şunu alayım mı? Bak şunu alayım bak dur dur. Evet gördüğünüz gibi bu zamana kadar arıdan vızıltıdan korkan arı korkarken şimdi vızıltısız zırıltısız ay maşallah o dolmuş mu lan? O bu dolmuş lan. Evet. Gördüğünüz gibi bal full. Şu anda elimdeki çıta yani üç kilo yedi yüz elli dört kilo yakın bal var şunda Oğuz.
Çünkü geçen hafta koyduğumuz, yani dört gün önce koyduğumuz petek şu.
Evet evet evet.
Değil mi hocam?
Hı hı.
Bak dört gün önce koyduk.
Alayım mı Oğuz bunu?
Yok hocam dursun. dört gün önce koyduk. Şişirmiş, balını basmaya başlamış.
İlginç bir şey vallahi.
Vallahi dört gün hocam.
O şunu koyuyorum içine.
Hayır. Ha.
Evet. Bal dersen lezzet mükemmel. Zaten bulunduğu yer itibariyle de mübarek. Yani şunu diyorum. Aynı arı, aynı ortam ama herkesin... Lan bu niye girmiyor buraya? Bunu şimdi şuraya hemen şu yanına. Tamam. Kapatalım. Onu